Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar, hayırlı günler herkese. Ben Fatih Tezcan, bir analiz merkezinde daha yine birlikteyiz. Tam saatimizde. Her salı akşamı 21'de olduğu gibi birlikteyiz. Bir haftadan beri yayın yapmadım. Bunun gerekçesi şu, en son yayını izleyenler anlayacaklardır zaten. O yayını bile zor yapmıştım. Çünkü aylar öncesinden, seneler öncesinden söylüyorum bir şeyleri ve olduğu zaman bana ağır geliyor. Psikolojime ağır geliyor. Bunu sizinle böyle açık yüreklilikle de paylaşmak istedim. Nedir o? Ekrem İmamoğlu iddianamesi açıklandıktan sonra Türk devlet unsurlarına, Türk milletine saldırıların arka arkaya geleceğini söylemiştim de. Twitter'da yayınladım biliyorsunuz. Yani bundan tam bir hafta önceki yayına bakılırsa eğer, 11 Kasım yayını itibariyle bakılırsa eğer zaten orada da bunları yayınlamıştım. Dolayısıyla sonrasında ertesi gün bir tane daha uçak düştü ve sonrasında bizim hem Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan hem Cumhur İttifakı'nın birleşiğinin MHP'nin Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli raporların beklenmesi gerektiğini ifade buyurdular. Bunun üzerine tabii bize söyleyecek bir şey çıkmadı. Şimdi kara kutunun incelenmesinin aylar süreceği söylendiği andan itibaren ben size zaten o yönde de bir şey söylemiştim, hatırlıyorsunuzdur. Bu yalanlanacak dedim. Yani benim söylediklerimde yalanlanacak, yalanlanması lazım zaten. Ordumuz da yalanlayabilir, canı sağ olsun, doğrudur dedim ve sebebini de anlattım bu arada. Yani saldırının olacağını önceden söylüyorum. Saldırı oluyor. Saldırının sebebini de söylüyorum. Emperyalizmin buradaki bir tane itine sahip çıkması, gözdağı vermesi. Siyonist emperyalizmin ve kapitalist emperyalizmin. Yani hem Batı'nın hem Siyonist terör örgütü İsrail'in. Bu oluyor, sonra diyorum ki yalanlanacak diyorum. Yalanlanıyor, yalanlanması lazım diyorum. Zaten neden olduğunu da söyleyeyim. Asimetrik intikam alınacak çünkü. Simetrik değil. Yani bu düşürmüştür, bunu böyle yapacağız şeklinde. Bazen öyle gerekir, bazen öyle gerekmez. Devlet nasıl inisiyatif alıyorsa saygı duymak gerekir ve devletin de önünü kapatmamak gerekir, önünü açmak gerekir. Bunların hepsini söylemiştim zaten. Kişisel, bireysel olarak yani baktığınız vakit ben kaldıramıyorum. Çünkü ertesi gün bir tane daha uçak düştü. Aynı anda bizim uçağımız düşerken Trump'a orada bugün bir o konunun yani Amerika'nın bilir kişisiyle görüştüm. Benim için Erhan öyledir yani isim vereyim. Erhan Yıldırım. Aradı sağ olsun, konuyu anlattı. Trump'a yapılan itibar suikastı bu Epstein diye okuyorum ben. Almancasıyla okuyorum. Epstein gibi bir şey söyledi. Özür dilerim. Telaffuzum yanlış olabilir. Bunu ona sorduğumda tamamen manipülasyon olduğunu söylüyor bunun ama beni sinirlendiren şey Türkiye'de medyanın olmaması. Yani iyi kötü bir medya olur bir ülkede ya. Yok, analist yok. Ve bu da beni psikolojik olarak zorluyor. Ya bir yandan şehit olmak istiyorum. Bir yandan ben cezaevindeyken gelip bana dediler işte Furkanlar Murkanlar ortalığı doldurdu sosyal medyada benim avukat dedi. Bir görsen dedi olması gereken falan. Furkan benim çıkmam için yardımcı oluyor falan dedim. Dinledim ben sonra sonuna kadar dışarı bir çıktım baktım. Ben Kadir Mısıroğlu'nun arkasına Fatih Tezcan olmayacak, o olacak falan filan bilmem ne, adamı tutuklattılar. Şimdi cezaevine konuldu Furkan Bölükbaşı. Şimdi ben cezaevindeyken bunu çekmeye çıktım. Şimdi yine aynısını çekiyorum ben. Yani o yüzden benim gençlerden ricam var. Bugün özellikle bunu söyleyeceğim. Senelerden beri beni izleyen gençlerden ricam var. Lütfen 600 küsür video olmuş. Lütfen bu 600 küsür videoyu izleyin. Neyi önceden söylüyorum, ne çıkıyor, nasıl analiz yapmak lazım. Gençlere söylüyorum bunu. Büyüklere söylemek benim haddime değil. Zaten Belli bir yaşın üzerindekiler kendi işlerine güçlerine bakıyorlar ama çok rica ediyorum sizden gençler. Yani izleyin ve aynı analistlere ihtiyacımız var. Bu benle olacak bir şey değil ki bu. Ya koskoca burada trilyonluk, milyarlık, milyonlarca dolarlık, biz milyon lirayı bir araya getirip göremiyoruz. Yani milyonlarca dolarlık medya kanalları Türkiye'de ya hiç mi bir şey söylemez? Trump'a saldırıyla bizim uçağımızın düşürülmesi aynı gün oluyor ya, aynı hafta oluyor ya işte. Nasıl yan yana konulamaz ki bu? Deli işi yani. Veya satılmışlık. Ben söyleyecek bir şey bulamıyorum. Yani aynı zamanda böyle bir ricam var benim gençlerden. Bunu yapmanız lazım. Bir diğer yandan Furkan Bölükbaşı tutuklandı, içeri konuldu. Sevdiği insana bir sürü hakaretler. Furkan Bölükbaşı, Furkancılar diye bir grup çıkmış. Furkan Bölükbaşıcılar, Furkanlar diye falan. Bunlar zaten böyle bir küfür kıyamet olamaz. Yani Furkan Bölükbaşı'nı sevmeyenlerin namusuna, direkt namusuna. Bana, şahsıma, direkt namusuma. Direkt. Bir tanesi vardı. Kendisini İBDA'ya atfeden bir şahıs. Tanımıyoruz, İBDA'ya sormadık. Yani İslam Büyükdoğu ırkçılara. Bütün milletin annesine, bilmem ne o çocukları. Arkasından şimdi bir tane Severus diye birisi devlet başa çıkamıyor bununla. Şikayet etmiş birisi anonimdir, peşine düşemeyiz diyor. Devlet bana yazıyorlar milliyetçiler. Bu işte özel harekat polisinin arkasından bunu söyledi falan. Severus diye, Furkan diye bir çocuk. Soy ismini de vermeyeceğim şimdi, gerek yok şimdi. Anası babası üzülmesin. Devlet anonim diyor. Bu herkese küfür edebiliyor bunlar. Bir de böyle bir durum var. Yani Furkan'ı AK Parti ile Ankara ile görüştürenler AK Parti Furkan'ı istemeyince kenarda sotede kalan birileri var. Ve bunlar şimdi kasten, hani Fatih Tezcan'ı küfür edersen o da sana küfür eder. Bizim için önemli olan Fatih Tezcan'ı küfür eder pozisyonuna göstermek millete falan demişler. Yani sosyal medyada bir lağım akıyor. Bu Severus, bu birkaç isim daha var. Ben hayretle bakıyorum. Hayretle bakıyorum. Yani bunların tek güvencesinin ne olduğunu ben biliyorum da yakındır işte. Az kaldı. Öyle diyelim. Ve bunların peşine düşüp Bayrampaşa'da sokak sokak bunu arıyorlar. Öyle böyle yapmayacağım. Ben bunlara da söylüyorum. Buradan yine bakın YouTube'dan da söylüyorum ama buradan da söylüyorum. Kesinlikle her türlü şiddete karşıyım ve karşıyız. Karşı olmalıdır. Çocuk zaten 23 yaşında ruh hastası, karaktersiz, kahpe bir çocuğun teki zaten. Önemli bir şey değil bu ama bu Furkan Bölükbaşı meselesi, Furkan tutuklanmış, içeri konmuş. Bugün de başka bir yazar, yorumcu tanıyorsunuz, seviyorsunuz onu. Onunla konuştuk. Sen karşı mı çıktın? Tabii dedim, karşı çıktım ben. Zaten Furkan içeri girmek istiyordu. Amacı zaten o ki yani çocuğun Furkan Bölükbaşı dediğimiz, yok girmeyeyim şimdi cezaevinden. Yani oturdum işte dedim 10 dakika dedim. Oturdum dedi. Ne oldu dedim. Namazı kılacağım dedim. Namazı kılmasan olmaz mı dedi bana dedi. Birleştirerek kılarsın hepsini kılarsın işte akşama falan dedi. Soru sordular bana, bilmiyorum dedim. Namazı sordular. Hayır ben kılarım namazımı. İkindi kerahate girecek falan filan. Kılmasan hepsini dedi. Çıktığım gibi benim arkamdan benim bilmediğim konuyla ilgili ben o konuyu biliyorum. Bilmediği için namaza gitti falan filan mesela demiş. Ve o kadar konuştum dedi. Tamam dedim, kapat o zaman konuyu. Konuşacak bir şey yok ki. Ben yine söyledim buradan. Furkan'ın hemen serbest bırakılmasını istiyor. Çünkü ben tutuklandığı vakitte engel olmaya çalışan benim. Yanlış çünkü. Tutuklayıp serbest bırakıyor. Zaten planlama herhalde o şekilde. Herhalde o şekilde planlama yani. Kahraman yapılmaya falan çalışıyor birileri. Furkan Bölükbaşı da aynı zamanda bu isim vermeyeceğim burada. Atatürkçülerin karılarına, kızlarını bunları cariye olarak almalıyız. Yani tecavüz etmeliyiz.
Falan diyen tipler var bunun yanında. Bunu zaten buralara gelip bu konu gelmesinin sebebi de bu. Bugün maç olduğundan dolayı yayın hızlı olacak. O yüzden çok vakit ayıramayacağım. Özür dilerim. Ama bu grupla ilgili zaten gerekli şeylerin yapılacağını düşünüyorum ben. Bu grupta zaten sıkıntı var. Sosyal medyada bir diğer konu var değinmek istediğim. Gündeme geçmeden önce. Gündem çok dolu bugün. Şöyle bir şey var. Evet. Ben bugün sosyal medyaya girdim. 10 dakika durup çıkabildim ben. Lağımı biliyorsun. Çok özür dilerim sizden gece gece. Yani lağım nedir? Bildiğiniz lağım akıyor. Yani Fatih Tezcan ben senin namusunu falan filan vesaire bilecek küfür eden şahısla ilgili bir tane montaj video yapılmış. Montaj video ne deniyor biliyor musunuz? AK Parti'ye asla oy vermeyeceğiz falan deniliyor. Biz getirdik biz götüreceğiz deniliyor. Benim hesabımda durduğu süre 120 saniye. 2 dakika yayınlamışım görün bunu diye. Sonra silmişim. Bundan dolayı özür dileyim. Öbürü oradan bir küfür ediyor. Öbürü oradan bir hakaret ediyor. FETÖ, Kemalistler yetmedi. Şimdi Furkancılar çıktı başımıza şimdi. Bir de böyle bir şeyimiz olmuş oldu. Yok toparlayacak ortalığı birileri de. Sadece şunu söylüyorum sosyal medyada. Mesela bugün bir tane paylaşım gördüm. Bir sosyal medyadaki dindar arkadaşlar buraya bir dikkat etsinler. Gençlere bahsediyorum özellikle. Yok genci de kalmadı gerçi. Mabadını oturttuğun koltuktan hayatta hiçbir bedel ödemeden, hiçbir şey yapmadan kısa şöhretlerle yani Atatürk'e camide bir şey söyledim alındım bir ay yattım çıktım artık şöhretim ben. Kadir Mısıroğlu'nda Fatih Tezcan'da ben geldim ulan açılın. Veya Yaşar Gören'i bir tane propagandayı bir kanal açtın çıkarttın adamı Kemalist Anadolu'ya Türkler hiç gelmemişlerdir diyen falan bir adammış. Evet bunu çıkarttım. O zaman Kemalizmle ben mücadele ediyorum. Saraçhane'ye gittim bak bana bir şey olmadı o zaman Kemalizm bitmiştir. Veya Müslüm Gündüz 100 senelik Kemalizm tarihe gömen falan büyük konuşunca Goebbels taktiği. Şimdi ben buradan sosyal medyadaki dindar kardeşime bir şey söylemek istiyorum. Dışarıdan bakınca bilenler, konuları bilenler tarafından itibarınıza düşkünseniz bunu söylüyorum size. Yani itibarınıza düşkün değilseniz yani bir başörtülü bir kız tavlayıp evlenme peşindeyseniz falan o zaman saygı duyuyorum ben size. Onda bir problem yok. Bu olur ama etkileşim kasmak için falansa bu olur. Ben anlayışlı birisiyim ama şahsi itibarınıza düşkünseniz eğer bilmediğiniz konularda ne Recep Tayyip Erdoğan'a ne Fatih Tezcan'a ne birilerine falan sallamayın. Çünkü konuları bilmiyorsunuz. Açıp da sormuyorsunuz. Sizin ve bizim tabi olduğumuz kitap bilmediğin şeyin arkasına düşme diyor. Yani bilmediğin şey hakkında konuşma. Şimdi konuştuğunuzda biz şimdi kalbiniz kırılıp da rezil olmayasınız diye, alenen rezil olmayasınız diye cevap vermiyoruz size. Benimle ilgili değil, Recep Tayyip Erdoğan'la Cumhurbaşkanımızla da ilgili bu böyle. İnanılmaz bir moda var. Kahrolasıca bir moda bu. Korkunç bir şey bu. Hiç bilmiyor. Ama radikal, dindar yazınca o oturduğu mekanda artistlik yapabiliyor. Ben Fatih Tezcan'a çakıyorum. Daha üstü yok diyor yani. Üstü kim oğlum? Tayyip'in en büyük yalakası ona çakıyorum lan. Abi çay versene abi. Oturuyor orada la oğlum Kemal Memal bu da yeşil Kemalist olmuş. La oğlum Tayyip Erdoğan da Kemalist oldu. La oğlum bir tek biziz lan Müslüman falan diye bir dansözlük var. Yeşil elbiseli bir dansözlük modeli bu. Çünkü telefonda abi. Yani yüz yüze zaten gelmen mümkün değil.
Nasıl konuşacaksın? Ömrüm kitap okumakla geçti be şebelek. Şarlatan. Nasıl sen çay ocaklarında arkamızdan konuşasın? Sosyal medya sohbet odalarında nasıl ya bu? Anlamadım ya. Biz 23 yaşındayken, 25-27 yaşındayken Hakan Albayrak'la aynı kafede, aynı sandalyede, masada oturuyor olmak ki kafamızı ansiklopedilerden, kitaplardan çıkartmayan insanlarız. Bizim için bir şeydi. Bülent Yıldırım'la orada bir yerde bulunmak Fatih'te bir şeydi. Siz bu şekilde size saygı duyulacağını falan mı zannediyorsunuz? Bu zıpçıklıklarla, bu Atatürkçülerin karısına, kızına sulanmalar. 5 sene önce Atatürk'ü savunuyormuş ama arkadaş. Şimdi bu öbürü biz meşhur olduk. Öbürü o şekilde Tayyip Erdoğan Kemalist oldu. AKP'liler zaten hepsi Kemalist oldu. Hepsi bilmem ne çocuğuymuş. Bu şekilde mi siz mücadele Kemalizmde falan? Ya bak ben bu hayatın her türlüsünü yaşadım ama her türlüsünü. Yemin ediyorum manitacılık yapın daha şerefli. Bu gençlere özgü söylüyorum. Büyükler şaşırmasınlar. Benim üslubum çok değişken. Bak yemin ediyorum bak namazı falan bırak. Manitacılık benimle alakası yok. Neden biliyor musun? Fitne çıkarıyorsun çünkü. Ben sana manitacılık diyorum, sen onu cinayet olarak al. Git cinayet işte daha iyi. Çünkü kendinizi dindar, radikal falan filan bilmem ne tribine sokuyorsunuz. Bir yerde bir tane mermi kurşun atmışlığınız yok. Karşındaki adam farklı şeylere girmiş bir adam. Tayyip Erdoğan dediğin adam bak kaç yaşına gelmiş. Sen de Müslümansın, o da Müslüman. Senin ciğerin kaç para ki sen Tayyip Erdoğan kaç yaşına gelmiş, günde 20 saat çalışıyor bir adam da hani mabadını oturtuyorsun, oraya alıyorsun eline telefonda ya Anıtkabir'in yanında ev tutsun diyenleri savunmak için, Müslümanı savunmak için diğer Müslümana saldırıyorsun. Senin ciğerin kaç para ki senin? Fatih Tezcan'ın namusuna, benim 3 tane kızım var. Benim bunu söyleyen, benim namusuma küfür eden kadar Furkan Bölükbaşı için namusuma küfür eden çocuk kadar benim oğlum var. Oğlumun büyüğü ufak oğlum zaten bak bir şey söyleyeceğim. İşin cılkı çıktı. Açık açık söylüyorum. Bu Furkan Bölükbaşı meselesinin cılkı çıktı. Açık açık söyleyeyim. Daha ağır konuşacağım ama cezaevinde. İnşallah yakında çıkar. Ben cezaevindeyken çıksın da benim girişimle onun girişi alakası yok. Çoluğu yok, çocuğu yok, evli falan değil bu adam. Akademisyenlik yapmak isteyen, sonra atılacağını anlayınca istifa eden, ayrılan falan filan bir tipoloji. Bak benim girişimle bununla alakası yok ama ben cezaevindeyken Fatih Tezcan özgürlük diye tweet attığından dolayı yine ölçülü gidiyorum. Hiç alakamız yok. Hayatsal anlamda da bir alakamız yok. Sorumluluk anlamında da bir aynı ligde değiliz. Mücadele anlamında da aynı ligde değiliz. Ben hiçbir zaman için buradan kalkıp da Furkan Bölükbaşı'na da maddi yardım yapın dedim ben size. Nihat Genç'e de yapın. Erem Şentürk'e yapın dedim. Ersoy dediğin ne yediğini bilmiyordum. Ona da yardım yapın dedim. Ararsa söylerim yüzüne ne yediğini bu arada. Öğrendim çünkü. Ben bunları bilmiyordum. Benden onu beklemeyin. Ben kimsenin yok geliri oymuş, gideri oymuş falanmış filanmış. Bunlar anca çok aşağı ahlaksız insanlara yanaşır. Ben girmem oralara. Ekrem İmamoğlu gibi başka bir şey yaparım. O şimdi ayrı konu. Yani işin içine dolandırıcılık girdim ama ayrı bir şey o.
Ama yok o ona öyle bağış gibi. Ben ömrümde Prada giymedim ya. Hiç ömrümde gözlük bile olsa bir şey olsa ben Prada giymedim. Adam diyor ki Gucci Prada vardı. Lan hiçbirisi yoktu. Olsa ne olacak? Birebir görüşmüşsün. Belki ona hediye alındı. Belki canı çekti gitti para biriktirdi aldı. Kapının önünde şu araba vardı diyor. Ama şimdi ben desem ki bak zamanında FETÖ'den fonlandı falan diye iftira attı. İçinden geçtim. Anasını karısını kattım ortaya. Çok özür dilerim sizden. Şimdi ben desem ki oğlum benim kaydım orada duruyor. Fatih Tezcan olarak. Tamam o zaman yayınla. De ki Fatih Tezcan'ın üstüne bu araba vardı. Evet. Yayınla ruhsatını, yani resmi olarak yayınla bunu. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Seni savunanlar ne yapacaklar? Nereye kaçacaksınız siz? Benim üzerime bir tane ev yok. Benim üzerime bir tane araba yok. Motosiklet yok. Bisiklet yok. 6 tane çocuğum var. Çocuklarım benimle bundan dolayı alakayı kestiler. Ve anneleri de dedi ki senin davan hak olsaydı sen çocuklarına şunu yapardın bunu yapardın. Çocuklar bakınca senin hak dava olduğunu yani hak davada olmadığını nereden anlıyorlar? Öyle bir dava olsa sana sahip çıkılırdı zaten. Maddi bir destek olunurdu falan filan. Bu benim çocuklarımın görüşü. O yüzden alakayı kestim. Hiç görüşmüyorum. Yine buradan da söylüyorum. Hani öldüğüm vakitte bilinsin. Ben büyük oğullarımla, büyük kızımla hiç kestim. Bütün alakayı kestim. Çünkü senelerden beri bakıyorlar. Tayyip Erdoğan savunduğu için hapishaneye girdi. 300-400 tane dava açıldı. Yani olma başına gelmeyen bir şey kalmadı babamızın bizim. Evet sonuç onlar öyle bakıyorlar. Genç anneleri de zaten bizimle aynı davada falan değil. Tam bu şekilde yapıyor. Çocukları alıp da Tayyip Erdoğan'ın düşmanı olan bir insana veren de benim devletim. Bu anlamda bana maddi destek olmayan da istemedim. Teklif edildi, ben istemedim, onu açık söyleyeyim. Şimdi o da benim devletim. Ben öyle bir destek istemem. Yani bizzat Cumhurbaşkanımız 2013 sene, 2014 senesinin Ocak ayında bana sorduğunda iaşeni nasıl kazanıyorsun? Estağfurullah efendim. Bir şey hallediyorum deyip tak hemen çıktım. Niye eksi bir olayım abi? Zaten 1 milyon sinyalci var yanında. Yanında derken görevlilerden bahsetmiyorum yani, çalışanlardan. Tahmin ediyorsunuz yani. Bu konu Cumhurbaşkanımıza konuşulduğunda bir gün çok güzel söylüyor. Benimle alakası yok. Makam çekiyor diyor. Yani bu makam çekiyor diyor. Onunla alakası yok. Cumhurbaşkanlığı sen kimi koy? Hazreti Ömer'i de getirsen yine o asalaklar olacaklar. Aman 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 aman. Ne oldu? Ha, saati koydum. Ben cezaevindeyken işte bir ufak bir harçlık geldi. Eşime söyledim, dedim ki senin paranla dedim hani o parayı dedim bir araya koyar mısın? O saati alır mısın? Ve gözümün önünde duruyor. 12 bin liraydı. Burada işte. 2 bin lirasını eşim verdi. 10 bin lirası gelen harçlıkla alındı. Oradan gelen harçlıkla alındı. Niye? İşte ebeden unutmayayım diye. Hala orada duruyor. Meblağlar buralar. Ha, diyeceksiniz ki ya 12 bin liraya saat vay. Sadece Kadir Mısıroğlu yazısını silmem için teklif edilen rakam 20 ila 30 milyon Türk lirasıydı o zaman. Rahmetli yaşıyordu o zaman. Gazeteciliğin arka kapılarını bilmeyenler için anlatıyorum. İsim vermeyeceğim. Benimle aynı işi yapan, bizim girdiğimiz konulara asla giremeyen isimler rezidansta oturuyorlar. Bir tanesi Boğaz'a Nazır villada oturuyor. Korkunç bir ev. Allah saadetini tamam etsin. Tekrar evlenmiş şimdi. Onun da eşine, hatta isim vereyim, Nagihan Alçı'ya. Geçenler çok ahlaksız bir iftira atılmış. Murat Ongun'un otel odası falan vesaire diye görmüşsünüzdür medyayı. İğrenç bir iftira. Bir anekdot olarak söyleyeyim. Bu insanlık görevim benim. Annedir çünkü. Türkiye'de bel altı vurmak denen bir operasyon çocukluğu var. Çok moda oldu. Çok şerefsizlik. Kadın anne.
Çocuğu var onun, Nagihan Alçı. Benim için önce anne. Önce anne, önce insanlık. Liberalmiş, Tayyip Bey'i savunmuş, savunmamış. Anne, olmaz. Olmaz. Otel odası değil orası. Otellerde otel odasıyken alınıp, kiralanıp ofise çevrilen yerler olur. Görüşmede yalnız değildik. Bunlar yalnız olsa ne olacak gazeteci? Otellerde bildiğim için söylüyorum ama böyle yerler olur. Gitmiş burada görüşme yapılmış, 5-6 saat odada yalnız kalındı falan filan diye iftira atılmış. Korkunç büyük ahlaksızlık. Eski kocasını da Rasim'i de böyle günahım tırnağım kadar da sevmem, o da ayrı bir konu. Sevmek sevmemek üzerinden gitmiyoruz. Bu şerefsizlerin kategorisidir. Şerefsizler, kahpeler bakarlarken konulara sevmiyorum ya sevmiyorum. Haydi hurra. Bak biraz sonra göreceksiniz. Ömrümde Devlet Bahçeli'ye ben bir kere oy vermedim. Recep Tayyip Erdoğan varken de zaten bizim başka bir reisimiz, liderimiz olmaz. Ama adam gibi adamlık yapıyor Devlet Bahçeli. Büyük liderlik yapıyor. Şimdi onu anlatacağım birazdan. Yani seviyor sevmiyor meselesi değil ki. Sevmesem ne olacak? Kadir Topbaş yerine Kadir Mısıroğlu mu dedim. Aman hemen düzelteyim de. Kadir Topbaş ya. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Bir yazı. Şey orada, Ülker orada, Murat Ülker'e gidin sorun. Oda TV Soner Yalçın'a ne kadar para indirmiş? Soner Yalçın Oda TV'de kaç lira karşılığında reklamını yapıyor onun devamlı. Oda TV'ye gidin Murat Ülker diye yazsanıza. Gidin Oda TV'ye, Soner Yalçın ya. Kemalist ya, Atatürkçü ya. Murat Ülker de dindar ya, öyle senelerce bizi... Ah be abi. Ah be abi. Bizim millet kadar kolay Atatürkçülükle ve Allah'la aldatılan bir millet dünyada yaşamadı şimdiye kadar. 85 milyon bir yere geldik. Bir kısmımızı Allah diye aldatıyorlar. Bir kısmımızı Atatürk diye. Allah'la Ata bu ülkede 80 milyonu 90 milyonu yetti. Bir de Apo var. Kürtleri de Apo diye kandırdılar. Tabii. Allah, Atatürk, Abdullah Öcalan. 90 milyonu sömürdüler. 90 milyon dolandırıldı. Senelerce. Apo'nun da ya dur ya. Dur. Girin girin bak yazıyorlar. Girenler yazıyor bak. Tabii canım bizde. Şimdi bugün hangi konuları işleyeceğiz? Hemen hızlıca bir saatimiz kalmış. Ya Soner Yalçın, Murat Ülker'in yalakası sosyal medyada bak bilmiyorsunuz bunları. Dönen paraların haddi hududu yok diyorum ki Murat Ülker'e gidin. Yani eğer inkar minkar ederse yüzleşme tarafına gitmek, cihetine gitmek zorunda kalırım. Bu 1 Nisan şakası meselesi vardı ya. Bir tane zaten bir makam aracı, bir Mercedes zaten tahsis edildi. Hemen geliyordu kapıma. Onu hatırlıyorum. Kaç paraydı dönemin parası unuttum ya. Çok eski konu. 1 Nisan şakası meselesini hatırladınız Murat Ülker'in hatırladınız sosyal medyada. Yok onu giyiyor, yok ya dur ya. Başlayalım yayına. Son söz olarak şunu söyleyeyim. Yok Kemalizmle mücadele ediyoruz falan filan. Allah rızası için diyeceğim de Allah'ın rızası. İnan, ben Allah'a inanan bir insan namuslu bir insan namussuz diye hakaret etmez, küfür etmez. Bir de sonradan Türkiye işte yani özür dilerim falan filan zannediyorlar. Bizde namus edilen küfürün şeyi yok. Özürü özürü yok. Kalabalıkta ettikten sonra tenhada yiyeceğini yiyeceksin mecbur, yapacak bir şeyin yok. Etme o zaman. Söylemeyeceksin onu. Ayda bir kere adres değiştirtirler adama. Ayda bir kere ev adresi değiştirmek zorunda kalırsın. Kimsenin şerefine, namusuna laf etmeyeceksin. Hele hele kızı olan insanlar aklınızda olsun. Kızı olan, namusuna düşkün olan insanların namusuna laf ettin mi işler ters döner. O yüzden benim ricam siz Kemalizmle mücadele falan etmeyin. Bir Atatürkçü dese ki Fatih Tezcan, bu görüyor musun şu yazıyı? Biz ne zaman dedik ki Tayyip Erdoğancıların karılarına tecavüz edeceğiz? Haklıyız. Savaş ganimeti. Sonuçta savaştayız. Ne dersin dese ben ne cevap vereceğiz biz buna? Öbürü kalkıyor bir tanesi müezzine, bu Atatürk'e mevlüt okuyana kafir demiş. Bunu da söyleyeyim. Kafir. Bildiğim bu kafir. Kafir demiş. Bak onu söyleyene ben buradan cevap veriyorum. Sen bir delikanlıysan biz de diyeceğiz ki bunun ismini vermiyorum ki prim yapma diye benim üzerimden. Sen bir delikanlıysan diyeceğiz ki biz bunu askeriyiz ha, biliyor musun? Bak delikanlını ispatlaman lazım şimdi sen. Şimdi sosyal medyada yazdın ya sen onu. Atatürk'e mevlüt okuyan valilik emiri verdi ya. Müftü de yazdı falan ya 10 Kasım'da. Ben de söylüyorum bunu. Muvazzafsa İslam şeriatını savunuyorsunuz da Kemalizmi ondan karşı çıkıyorsunuz ya, yalanınızı yiyeyim sizin. <laughs> Bak dinle. Muvazzafsa silsile altında demektir. Silsilenin altında Atatürk'e mevlüt okuyor değil mi? Eğer şerefiniz bak zerre kadar namusun onurun varsa ya özür dile o müezzinden. Çünkü müezzin söylemiyor, onun yerine ben söylüyorum. Beni okumuş gibi kabul et. Beni Atatürk'e mevlüt okumuş gibi kabul ederek dinle bunu. Tamam mı? Bana kim söyledi? İlçe müftüsü. Kim söyledi? İl müftüsü. İl müftüsüne kim söyledi? Vali. Valiye kim söyledi? İçişleri Bakan Yardımcısı. Ona kim söyledi? İçişleri Bakanı. Ona kim talimat verdi? Onu zaten talimata gerek yok zaten. Silsile olduğundan dolayı da kim? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bak sosyal medyada Furkan Bölükbaşı'nı savunurken söylenen bir şey. Bu Mevlüt, Atatürk'e Mevlüt okuyana kafir diyorsun ya. Recep Tayyip Erdoğan da kafirdir. Zaten öyle oluyor. Kaçamazsın oradan. O Mevlüt'ü okuyan müezzine kafir dedi miydi? Silsile üst silsilesi. Üst. Bunu da bilmeyenler herkes öğrensin. Şeriat nasıl? Recep Tayyip Erdoğan kafir diyeceksin, yazacaksın oraya. Şerefsiz değilsen, namussuz değilsen yazacaksın oraya. Tamam. İçişleri Bakanı da kafir, Ali Yerlikaya. Onun yardımcısı ismini vermiyorum, ben biliyorum konulardan çıktı. Mevlüt konusu, tamam. İlhami Aktaş, Kocaeli valisine de kafir diyeceksin. Ya vali yardımcısı pardon, vali yardımcısı. Ali İl müftüsü, ilçe müftüsü Mevlüt'ü okuyan. Aynı selef DAEŞ gibi. Furkan Bölükbaşı'nı savunan bu şahısa söylüyorum onu. Tamam. İsmi Ahmet, soy ismini vermiyorum. Tamam Ahmet. Şerefin namusu varsa yaz onu. Çok sinir oldum sana ben çünkü. Denmez. O adamın çoluğu çocuğu var. Niye biliyor musun ona kafir dedim miydi? Niye kızdım sana? Şeriat meriat haberiniz olmadığı için son böyle elinize mikrofon alıp sokaklara bizi severek takip ediyoruz. Bilmiyoruz ki içinde böyle bir cerahat var bunların. Oğlum adamın karısı da kafir oldu ya lan. Bir kişi eğer kafirse, ateistse, karısı onunla nikahını devam ettirirse karısı kafir olur. Kadın kocasının dini üzeridir çünkü. Mahşere çıktığında diyemez ki benim kocam kafirdi, Allah'ı inkar ediyordu ama ben Müslümanım, öyle bir şey yok. Çocukların da aynı zamanda belli bir yaşın üstüne geldilerse buluğ çağına erdiği andan itibaren babasıyla alakaları kesmeleri gerekir. Red anlamında değil, biyolojik red değil ama alakayı kesmesi gerekir. Hiçbir şekilde sıla-i rahim yapamazsın, yapmamalı.
Bu konuda ihtilaf var. Sadece burada ihtilaf var. Çok detaya indim şu anda ben. Çünkü Abdülaziz Bayındır zannediyorum. Yalan olmasın, yanlış olmasın, düzeltirim hemen. Yanlışım varsa yapılabilir diyordu. Bana göre yapılamaz. Ben de Mücadele Suresi 22. ayetten giderek yapılamaz diyorum. Peki hani yanlış hatırlıyor olabilirim. Bakın çok detay bir konu. Ama karısı evli kalamaz. Ateistse eğer adam. Kafirse yani. Atatürk'e mevlüt okuyanın karısına da laf gitmiş oluyor. Peki bu anlattığım muktesebattan sosyal medyada her gün harala göre sohbet odalarında falan karılar hamamı gibi, çok özür dilerim sizden. Kaçtı ağzımdan. Bu şekilde milletin namusuna falan küfür eden Furkan Bölükbaşı için sözde. Bunu yapanların haberi olabilir mi sizce? Böyle bir şey tahmin ediyor musunuz? Bilirler mi buraları? Yok, diyorum ki ben dinle bir insanın uzaktan bir alakası olur. Diyorum ki ben size şeriatla meriatla bunun hiçbir yerine uzaktan bir alakası olur. Müslümana kafir diyen de kafir olur. O ayrı konu. Ben oradan gitmem ya. Diyorum ki bak belki de büyük, çok büyük delikanlıdır ya. Bilemeyiz yani. Belki ya şimdi yazacak ya. Tayyip Erdoğan da kafir diyecek belki. İçişleri Bakanı diyecek, valiye de diyecek. Belki de diyecek. Ya Allah razı olsun bak birisi güzel yazmış. Küfür nispet olmaz ama mevlüt namaz gibi, oruç gibi bir olgu değil. Dolayısıyla Atatürk için bir şey okunmamış oldu aslında. Peygamberin doğumunu anlatan şiir okundu. Ne kafir eder ne bir şey olur. Girmiyorum, girmiyorum. Bedava yazıyor ya işte o taraftar toplamak, etkileşim almak için falan, anladın mı? Sempati için. Ona kafir. Bu işte biz zaten hepimiz bilmem ne çocuğuymuşuz. Biz namussuz bilmem ne. Çok ağır laflar. Niye Furkan Bölükbaşı tutuklanmış? Neydi o? Nur Kobol var bir tane. Nurettin diye birisi. PKK'dan firarmış. Meğer o da Furkan Bölükbaşı için neler yazıyor? En son ne demiş o? Uçak Furkan Bölükbaşı tutuklandığı için düşmüş, 20 şehit vermişiz. Ve bunu yurt dışında olan biri söylüyor bunu. Firari, ben PKK'dan firardayım diyor. Beni devlet yargıladı Diyarbakır'da diyor. Allah bir milletin böyle belasını verir diyor. Furkan Bölükbaşı'na sahip çıkmıyorsunuz falan diyor. Siz ne diyorsunuz? Bu sizce benim daha önceki uyarılarımın nereye geldiğini gördünüz mü? Yine aynı şey yaşandı, farkında mısınız? Uyardım, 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 uyardım. Sosyal medyada bir grup var, bir kitle var. Bunlar bir fitne çıkaracaklar dedim mi? Dedim. Şimdi Furkan Bölükbaşı alındı içeriye. Arkadan dinlediğimiz, konuştuğumuz laflara bak. Kemalistler zaten oradan saldırırlar. Yok şöyle, yok böyle. Ahlaksız laflar. İşte sevgilisiyle ilgili Furkan Bölükbaşı'nın şuydu buydu bilmem ne bir şeyler. Siz buradan bir şey çıkacağını mı düşünüyorsunuz? Yani Kemalizmle mücadele böyle edilir falan mı zannediyorsunuz? Varsa devam. Ya bu saçmaladın denmez ki. Bu ne biçim bir şey ya? Abi şu konuda müthiş saçmaladın. Üslup hep bu. Neymiş o? Baba kafirse evlatları sıla-i rahim yapamaz diye bir şey yok dinimizde. Ben demin ne dedim? Israrcı değilim dedim. Yanlış olabilir dedim. Demedim mi? Dedim. Niye saçmaladın diye hakaret ediyorsun? Bak işte bunu söylüyorum ben. Bu herhalde bunun yazılmasının sebebi şu. Yani iyi insanlar, nazik insanlar, güzel konuşan insanlar sosyal medyadan çıksınlar. Ne kadar böyle kafa göz açamamış, kesememiş, ne kadar böyle manyak manyak tipler varsa herhalde yayınları onlar yapsın. Sosyal medyayı onlar herhalde bu dil herhalde bundan dolayı.
Anlam veremiyorum çünkü. Hakaret etmenin ne gereği var? Gittin oraya mı takıldın? Yani adam müezzin Kocaeli'de kafir diyorsun. Yarın öbür gün birisi gitse adamı kurşunlasa ben okudum işte bir Ahmet abi onun için kafir dedi. Kafirse öldürün desen yani sen konular ne? Gittin benim anlattığım yerin oraya mı? Mesela Fatih abi 2 hafta Arif için esin diyor. ATM Arif var ya bu. Geçen yayını izlememiş gibi yapmak mesela. Ne kadar ayıp, ne kadar bunlar. Ne kadar ayıp. Hiç utanmıyor musunuz? Neler neler söyledim ben. Ya gittim orada sosyal medyada neler yazdım. Bu Arif Kocabıyık gitmiş. Furkan Bölükbaşı'nın işte. Bu yayın böyle bir yayın mı? Sevdiğiyle alakalı uygunsuz bir şey yazmış. Gitti içinden geçtik çocuğun. Tweet atmam bile ayıp benim. Çünkü bizim kategorimiz değil. Hala bunu da bilmiyor. Hani buradan bizi buraya görmüş yani. Bu hadi söyleyeyim Arif. Geçen yayında söyledim daha. Bir daha bu yayında tekrar söyle falan. Şuraya bak Burak Usluer. Bunu da söyle. Yani Fatih Tezcan bu ATM fareleriyle mi meşgul olsun konusu? Bizi layık gördüğünüz yer bu mu? Çok ayıp değil mi? Utanmıyor musunuz? Geçen yayın onunla geçti ya zaten. Yani bu şu gündemde bunu mu analiz edelim biz? Gerçekten mi? Burayı da mı sosyal medya lağımını çevireceğini zannediyorsun?